Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç bilmediğiniz bir şeyden bahsedeceğim. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Saçkıran. Yani tıpta geçen adı alopesi areata. Saçkıran işte, bildiğiniz saçkıran. Saçta çıkar, sakalda çıkar. Bu yüzden de belki bütün videolarda şapka takıyorum. Ve siz şapkayı çıkarmıyor, denize giriyor, havuza giriyor, şapkayı çıkarmıyor diyorsunuz. Çünkü ben bunu sizinle çok fazla paylaşmadım. Neden paylaşmadım? Şu bilinçteki insanlar yüzünden. Kendine tedavi bulamıyor, bize mi bulacak gibisinden. Ama aslında bu bir tedaviyle ya da şu ürünle, bu ürünle, şunla, bununla geçecek olan bir şey değil. Bu tamamen stresel olan bir şey. Kortizon iğneleri vesaire, o ilaçlar, bu ilaçlar. Birçok doktora gittim. Yan tarafta zaten ekranda göreceksiniz. Ee, ilk evreler. Sonra burada çıktı, burada çıktı. Kafanın dört bölümünde çıktı ve sadece bir tane kaldı. Bu da normalde açık olan bir bölümdü. Bunun tedavisini bulduk mu? Bulmadık. Ama buna iyi gelen şeyleri bulduk. Buna iyi gelen şeyler neler? Bunları da anlatacağım. İlk önceki evreyi anlatayım size. İlk öncesinde bu çıktığı zaman küçücük bir şeydi. Bunu ya dedim hani bu kadar büyümez dedim. Çok fazla takmamak lazım. Ama takmamak lazım dedikçe, aynaya baktıkça, aynada kendinizi görünce daha çok psikolojiye giriyorsunuz. Birçok doktora gittik. Kimi doktora gittim? E şimdi ismini vermeyeceğim doktorların ya da hastane vesaire. Doktora gittiğim zaman şöyle bir olay yaşadım. Öncesinde online olarak görüştüm. O zamanlar pandemi süreciydi daha çok. E, hastanelere randevu almadan öncesinde görüntülü görüşüyorduk. Görüntülü görüştük. Ne dedi sorun dedi. Gördüğünüz gibi saçkıran dedim. Dedi ki seni buna sürükleyen ne? Bu görüntülü görüştüğüm hastaneye gittim. Dört tane ilaç verdi bana. İşte bu kremi ilk önce avucuna sürüyorsun. Avucundan aldığın elektrikle başına sürüyorsun. Buraları böyle ovalıyorsun. Ovalarken de aşkım bebeğim bir tanem hayatım çiçeğim falan filan. Saçma geldi bana. Gerçekten eve gittim. Eve gittiğim zaman anneme dedim anne böyle böyle süreceksin. Annem de şaşırdı tabii. <laughs> Tamam o zaman neyse aşkım bebeğim bir tanem hayatım falan. Kuzum yavrum diye sürdü. Saçma geldi bu olay bana. Bu tedaviyi bıraktım. Sonrasında başka Ümraniye'ye bir yere gittim. Ümraniye'ye gittiğimde dört beş tane krem verdi yine. Kremleri kullanacaksın vesaire bilmem ne dedi. Ama kimsenin bir bilgisi yok. Sonrasında Levent'te bir yere gittim. Bir tane krem verdi. Deri altında köklerde sıkıntı var dedi. Bu ilaç dedi yardımcı olacak. Onu da es geçtim. Kullandım. Bunları bu arada üç hafta dört hafta kullanıyorum. Hiçbir etki yok. Bıraktım. Sonrasında yine en eski formüllerden olan yine o sarımsak formülünü biraz daha canlandırdım. Bunları ne ekledim? Şunlar: yumurta sarısı, sarımsak, tuz, zeytinyağı. Artı bir de dermaroller. Bunu nasıl kullanacağınızı da göstereceğim şimdi size. Ve ihtiyacınız olan şey pamuk ve bir adet bere.
Bunu gece kullanacaksınız. Artı her zaman öneriyorum minoksili zaten sakal çıkarmada vesairede. Artı minoksil. Minoksil kullanımı çok önemli. Şimdi gördüğünüz gibi saçta şu an bayağı ilerleme var. Yani saç aşağı yukarı iki ay sonra tam olarak rutinine oturur. Tabii ben bu sürede sürekli jiletle kazıyorum. Hani biraz daha güçlensin diye. Çünkü jiletle kazındığınız zaman sokakta böyle dolaşamayacağın için mecburen ve mecburen böyle ya bereyle ya da şapkayla dolaşacağın için insanların sorusu işte saçına ne oldu ya falan, artık sıkılıyorsun bir süre sonra. Ve saç kıranın en büyük iyileşme noktası görmemek. Gördükçe daha çok strese giriyorsunuz. Görmeyince daha iyi. E şimdi bu saçı sıfır yapınca otomatikman görmüyorsun. Tabi burada kadınlarda da çıkıyor. Kadınlar daha çok hani strese girdikleri için direkt sıfıra vuramazlar. Ne yapacak? Yani türbanlıysa biraz daha şanslı olabilir. Yani görmediği için. Diğer türlü de şapka takacak. Ne kadar görmezseniz o kadar iyi. Ve bu dokunun canlanması gerekiyor. Canlanması için düzenli olarak dermaroller. Ya herhangi bir dermaroller olabilir. Şu marka, bu marka vesaire bilmem ne demiyorum. Dermaroller'la öncesinde tahriş edene kadar kazıyorsunuz o bölgeyi. Bu şekilde. Biraz canınız yanabilir. Bir süre sonra alışıyorsunuz. Dermaroller işleminde böyle ufak ufak kanayacak şekilde dermaroller'ı yapıyorsunuz. Kızarmaya başlıyor zaten bir süre sonra. Bu işlemi gece yaparsanız, o şekilde yatarsanız daha sağlıklı olur. Ve her gün her gün jiletle kazımayın. Sakal olayında da söylediğimiz gibi. Yani beş gün ya da altı günde bir jiletle kazıyın. Çünkü burası tüylenmeye başlıyor. Mesela şurada baktığınız zaman şu an tüyler var ama sarı. Bunlar biraz daha canlanacaklar. Tüylenmeye başladıktan sonrasında jilet vurun. Yani sakal çıkmamış olan bir yere e, jilet vurursanız tekrar daha sağlam çıkacak anlamına gelmez. Çok olan yerde, uzun olan yere vurursanız daha çok işe yarar. Bunu yaptığımız sürece gözenekler daha fazla açılıyor. İlaçlar işine daha iyi işliyor. Bu söylediğim formülü akşamları yapacaksınız. Minoksil olayında sabah ve akşam üstü yapacaksınız. Mesela bölge kadar işte beşer fıs sıkabilirsiniz. Yani ben mesela kendime sıkarken beş fıs sıkıyorum. İyice yayıyorum. Yine dermaroller kullanıyorum. Öncesinde sabah kalktığınızda saçınızı iyice sabunla yıkıyorsunuz. Şampuan değil, kesinlikle sabunla yıkıyorsunuz saçınızı.
Artı tabii öncesinde bir doktora gitmenizde yarar var. Yani doktora da bir gösterin yine. Ben de gösterdim sonuçta. E, e, bu işin en iyisi kuaförler diyorlar. Evet, bizler bu işi iyi biliyoruz. Ama hani terzi kendi söküğünü dikemez diye bir olay var ya. Dik, diktik. Allah şükür ben diktim. Yani şu an düzelme aşamasında. Aşağı yukarı iki aya zaten e, o videoyu da atarım. Saçkıran geçti diye. Görürsünüz zaten. Söylediğim gibi çok fazla stresten uzak kalacaksınız. Yapmanız gereken tek şey o. Ve bunu görmeyeceksiniz. Görmediğiniz sürece bu sarımsak işlemini de iki ay boyunca uygulayacaksınız. iki ay boyunca her gün değil, haftada bir defa uygulayacaksınız. Minoxidil'i her gün, iki ay boyunca her gün kullanacaksınız. Evet, şimdi bayağı kızardı zaten. Yavaş yavaş karışımı hazırlamaya başlayalım. Şimdi karışımı size gösteriyorum. Bir yumurta sarısı, üç dört diş sarımsak, bir çorba kaşığı tuz, bir çorba kaşığı zeytinyağı. Sarımsağı iyice eziyorsunuz, bilginiz olsun. Bunun makineleri de var zaten. Karışımı hazırladık. Yine dermaroller yapıyorum biraz daha. Çok fazla da aşırı kanatmayacaksınız. Sadece gözenekler canlansın. Yani şimdi sen bu deriye ne sürersen sür hiçbir şekilde fayda etmez. Hiçbir şey yapmadığın sürece. Yani şuraya bir, böyle bir kan dolaşımını hızlandıracaksın ki ilaç içine gelsin. Oradaki hücreler desin ulan hani ne oluyor falan gibi, hani bir şey oluyor falan desin. Bir hareketlensinler. O yüzden bu mantıklı olabilir. Bu mantıklı olabilir. Dermaroller'la dayanabildiğiniz kadar, çok fazla da zorlamayın. Dayanabildiğiniz kadar sürün. Ben mesela bayağı kızarttığımı düşünüyorum şu an. Bunu alıyorsunuz. Şöyle sürüyorsunuz. Bilerek de saçımı kesmedim. Görün diye. Normalde hep sıfır takılıyorum. Şu an yanıyor. Yani tarif edemem. Gerçekten yanıyor. Yanması iyi bir şey. Şu an oradaki hücreler falan yapıyorlar. Tuz, sarımsak, ha. <laughs> Tuz, sarımsak. Beynim yanıyor şu an, konuşamıyorum. Tuz, sarımsak, yumurta sarısı, zeytinyağı. Tuz, sarımsak, yumurta sarısı, zeytinyağı. Bu formül gerçekten efsane bir formül. Bunu bu şekilde sürdüm iyice. Yedirdim. Biraz da fırçayı da bastırabilirsin. İyice yesin yani dibine dibine. Saçın diğer bölümlerine uygulamanıza gerek yok. Sadece saçkıran olan bölgeye uygulasanız yeterli. Evet, uygulamamız bu şekilde. Şimdi bunu öncesinde makyaj pamukları vardır. Böyle. Bunu alıyorsun. Güzel kardeşim. Şu ortamına ayır. Tamam. Şu bölgeye. Senin bölgen neresiyse bilmiyorum artık. Kapattık.
Burayı da bununla kapatıyoruz. Şu an yanıyor. Canım yanıyor. Aşırı şekilde yanıyor. Gerçekten yanıyor. Canınız yanabilir. Ama bu acıların bir sonucu olacak, emin olun. Mutlu olacaksınız yani. Şimdi ben bunu biraz daha bastıracağım. Üstüne bir pamuk daha koyacağım. Şöyle. Çünkü bu buna yapışacak. Bastırdıkça daha çok acıyor zaten. Vallahi sırf yararı olsun diye çekiyorum size. Kendimi bu halde hiç göstermek istemiyorum ha. Değerimi bilin. Gerçekten diyorum. Bu saçkıranın en yakın zamanda tamamen geçmiş halinde videosunu görürsünüz zaten. İnşallah şöyle bir iki ay sonra tamamen, hatta bir ay, bir aya kalmaz tamamen biteceğini düşünüyorum. Böyle bir motorcu bonesi gibi bone olabilir, eşarp olabilir vesaire. Ben boneyi tercih ediyorum. Yakıştı ha. Bu şekilde kapattım. Pamuk kaymasın diye gece yatarken. E, gün ortasındayken sıkıntı yok. Artı üstüne bir tane kullanmadığım bir şapka. Yatarken kimse görmüyor zaten seni. Böyle yatıyorsun. Bu. Minoxidil'i kullanırken de derma roller'ı sürüyorsun. beş fıs. Aşağı yukarı yirmi ila otuz santim uzaklıktan. Böyle. Şu. Şu an ben sıkıyorum ama siz sıkmayın. Gösteriyorum sadece. Bu. Bu. Dağıtmış şekilde. Sonra böyle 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 ovalıyorsun. İyice böyle bir beş dakika kadar ovala. Ovala yani bir sıkıntı yok. Ovala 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 ovala. Bu kadar. En baştan tekrar alalım. Formülü sürdük. Haftada bir defa gece yapıyorsunuz, yatıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz, yıkıyorsunuz. Minoxidil'i her gün sabah akşam olmak üzere beşer fıs kullanıyorsunuz, iyice yayıyorsunuz. İkisinin de öncesinde derma roller kullanıyorsunuz. Sonrasında ilaçlarını kullanıyorsunuz. Minoxidil'i çok kullanmam gerekiyor mu? Hani minoxidil olmasa da olur mu? Olabilir. Ama ben tavsiye ediyorum sadece. Çünkü gerçekten çok etkisini gördüm. Böyle bir minoxidil reklamı almış gibi de değilim yani. Minoxidil reklamı aldım o yüzden minoxidil kullanın vesaire demiyorum. Sadece sevdiğim bir ürün. Sevdiğim bir ürün olduğu için, etkisini gördüğüm bir ürün olduğu için sakal çıkarmada da bizim Ali'de çok etkili olmuştu. Ondan dolayı güvenim arttı bu minoxidil'e. Bu, bu kadar. Tek yapmanız gereken şey stres yapmamak. Stres yapmayacaksınız. Hayatınızda size kötü gelen şeyleri çıkaracaksınız ve bu formülleri uygulayabilirsiniz. Uygulamasanız da, bunu söylüyorum kesinlikle, uygulamasanız da bir gün geçecek. Emin olun. Gerçekten geçecek. Hayatınızdan bütün problemleri çıkardığınız zaman geçecek. Mesela benim borcum yavaş yavaş bitmeye başladıkça <laughs> bu da kapanıyor. E, borcum bitiyor mesela. Önceden çok borcum, ilk evlendiğim zaman çok borcum vardı.
Daha bayağı bir açılmıştı. Yavaş yavaş borçları kapattıkça bu da kapanmaya başladı. Ne dedik? Hani borç demek ki bunu etkiliyormuş dedik. Yani hayatımda bir takım insanlar vardı. O insanları çıkardım hayatımdan. Biraz daha düzeldi. Eğlenin. Eğlenmeye bakın. Size iyi gelen şeyleri yapın. Kesinlikle e, bunun tedavi, ben şu an bunu söylüyorum. Ben bunları kullanıyorum diyorum. Ama bu size yüzde yüz iyi gelecek. Şu ürünü kullanmazsanız olmaz demiyorum. Madem her şeyi denediniz, bunu da bir deneyin. Bunu saç kıran olan insanlar zaten bir gün, belki bir sene sonra, belki iki sene sonra karşısına çıkacaktır. Belki bu size çözüm olur. Bana çözüm oldu mu? Bana çözüm oldu. Ben aşağı yukarı üç seans kullandım şu yumurta karışımını. üç seansta saç köklerim baya baya çıkmaya başladı. Ciddi anlamda çıkmaya başladı yani. Şu anda da çerçeveyi kapatıyor. Siyah olarak çıkıyor. Sonra rengi de değişecek. Şu an sarı olarak iç kısımdakiler çıkıyor. İç kısımdakiler de bir süre sonra daha çok sertleşecek. Saçınızı görmek istemiyorsanız sıfıra vurun. Yani bu şekilde benim gibiyse sıfıra vurun, öyle takılın. Ama her gün her gün değil, dört beş günde bir sıfır yapın. Biraz kel takılın yani. Sıkıntı yok. Yarısını görmemektense hiçbirini görmemek daha iyi. Bere takın, şapka takın. En iyisi gelsin. En iyisi bunun çözümü bu diyemez. Herkes bir ihtimal verir. Ama her şey kafada biter. Emin olun, kendinizi üzmeyin. Her şeyin sebebi kafanızın içindekiler. Tek sonuç stres yapmamak. Psikoloğa da gidebilirsiniz. Psikoloğa da öneriyorum. Onlar da sorununuzu çözebilirler. Belki önceden gelen bir travmadır vesaire. Bu kadar. Daha fazla ne diyeceğimi bilmiyorum. Hayatı toz pembe yaşayın. Hiçbir şey olmamış gibi. Sal gitsin ya. Hiçbir şey umrunda değil. Mutlu olmaya bak. Seni mutlu eden ne varsa ona git. Bu kadar. Bir de benim canımı sıkan durumlardan biri. Ulan hala da beş yüz bin olamadık ya. Vallahi çıldırıyor. Bak bu da bana stres yaptı. Saç kıranım büyüdü. Saç kıranımın daha fazla büyümesini istemiyorsanız kanalımı büyütün. Kanalımın büyümesi için sadece abone ol butonu ve like tuşuna basmanız yeterli. Aynı zamanda yorumlarınızı da bildirirseniz sevinirim. İşte beni de mutlu eden şeyler bunlar oluyor vesaire. Ve sizler oluyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Görüşmek üzere. Umarım herkese bir faydam olmuştur. Bu büyük dünyada küçük sorunları dert etmeyin. Yani takmayın kafanıza. Gerçekten.